Android cihazlarda Gmail uygulamasına POP hesabı kurulumu yapacağız. Menüden Gmail uygulamasına girin. üç çizgi simgesine tıklayın. Ayarlara girin. Hesap ekleye girin. Diğere girin. Mail adresinizi yazıp manuel kuruluma basın. Açılan sayfada kişisel POP'u seçin. Mail adresinizin şifresini yazıp sonrakiye basın. Kullanıcı adına mail adresinizi, şifreye mail adresinizin şifresini ve sunucuya mail nokta alan adınızı yazıp sonrakiye basın. Çıkan hatada gelişmişe basın. Açılan sayfada yine de devam et seçeneğine basın. Kullanıcı adına mail adresinizi, şifreye mail adresinizin şifresini ve sunucuya mail nokta alan adınızı yazıp sonrakiye basın. Çıkan hatada gelişmişe basın. Açılan sayfada yine de devam et seçeneğine basın. Ayarları yapılandırıp sonrakiye basın. Hesap adı ve adınızı yazıp sonrakiye basın. Kurulum yaptığınız mail adresinizin içerisine girin. Gelen ayarlarına girin. Güvenlik türünü yok olarak işaretleyin. Bağlantı noktasını yüz on olarak düzenleyin ve tamamlandıya basın. Giden ayarlarına girin. Güvenlik türünü yok olarak işaretleyin. Bağlantı noktasını beş yüz seksen yedi olarak düzenleyin ve tamamlandıya basın. Gmail uygulaması üzerinden mail adresinizi kullanabilirsiniz.